Pala oğlum. Gel oğlum gel. Palayla bugün gezmeye çıktık. Pala biraz kafasına göre takılıyor. O yüzden ayrılamıyorum yanından. Buralarda da başka köpekler var. Bırakamıyorum boşta. Pala. Hadi oğlum gel. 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 Alt tarafta ahır var. Gel oğlum gel. Aferin oğluma gel. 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 Yavaş yavaş toparlıyor. Biraz zayıflamıştı. Oğlum gel. Bu tarafa gel. Pala. Pala. Gel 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 gel. Evet geliyor. Yavaş yavaş alışacak. Biraz ters bir hayvan olduğu için arabalara falan da saldırıyor. O yüzden pek boş, başıboş bırakamıyorum. İnsanlar da biraz cüssesinden dolayı korkuyor. Böyle zincirle mecburen bırakıyorum yakalayabilmek için. seksen altı seksen yedi santim omuz yüksekliği var. Bir e, uyuzu vardı. Atlattı. Yeni yeni toparlıyor şu anda kilosu falan. Oğlum. Pala. Gel oğlum. Pala. Oğlum. Kemikleri iri bir hayvan.
İnşallah bakalım yavru alacağız bundan. Oğlum gel. Gel Pala. Pala gel. Bana bak gel. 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 Pala. Pala. Oğlum buraya bak gel. Oğlum benim. Tosunum benim. Aslan oğlum benim. Hadi gel. Gel. Hadi gel. İlerideki gözüken yerlerde benim iş yerim. Sanayi burası. Şansımıza yeşillik arazi içerisinde sanayi. Bu da bizim köpek beslememize e, sebep oluyor. Hem hırsızlıklar yüzünden hem sevgiden dolayı mecburen kopamıyoruz yani. Dişim vardı. Bundan iki ay önce yaşlıydı. Vefat etti, öldü. O da çok güzel bir damızlıktı. Pala! Hayır oğlum. Hayır oğlum gel. İnsanlar var orada. Hadi oğlum hadi. Hadi. Aslında burası çok güzel bir yer ama işte bütün piknik yapmaya gelenler, daha doğrusu ayyaşlar içip içip şişeleri burada kırıyorlar. Ağaçları baltayla kesmişler hep. Yeşil ağaçları içki içerken üşümemek için yakıyorlar. Hepsi de mandalina ağaçları bakın. Şöyle göstereceğim birazdan, yaklaşayım. Pala yürü oğlum. Hadi yavrum benim hadi. Bakın çöplere bakın. Bu kadar güzel mandalina ağaçlarını kesiyorlar. Üşümemek için yakıyorlar. Bakın ne kadar mandalina var ağaçta.
Bu ağaçlar kesilir mi? Her taraf çöp içinde. Haydi oğlum benim gel. Bakın ağaçların diplerine bak. Yazık günah. Gel oğlum. Bu arada iş yerine geldik. Bugünkü biraz turladık, kısa oldu ama bir dahakine biraz yavaşça alıştıkça daha çok gezdireceğiz. Alışacak, nerelere gideceğimizi o da bilecek. Nerelere gitmemesi gerektiğini o da öğrenecek yavaş yavaş. Herkese iyi günler dilerim.